Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Solar Smash'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynen. Part beş bu herhalde ya da Part dört. Yok, Part beş herhalde. Yani bölüm beş herhalde. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Herhalde Part beştir ya. Neyse. Ee, şimdi burada bir dünyamız var ama benim şu anda dünya ile işim olmayacak. Sadece bir Çin'i bir alt üst edelim, tamam mı? Çin'i Çin içinden bir geçelim. Ee, Amerika'nın içinden de geçtik. Al, ah, yani Alaska'nın içinden geçtik de boş verin. Neyse şimdi e, dur. Şimdi buraya geliyorum. Şimdi abi Merkür'e geliyorum. Şimdi oyunda büyük bir hata var. Abi Merkür. Bir şey diyeceğim hem de ki Merkür e, Güneş'e en yakın olan gezegen. Neden yani çok fazla uzakta Güneş ya da Merkür? He? Neyse ya. Oyunun hatalarını bilemedi. Evet şimdi ise e, şöyle Merkür'ümüzü yok edelim. Şöyle. Merkür'ümüzü yok edelim. Şöyle içinden geçiyorum Merkür'ün. Şöyle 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 şöyle. Oy oyunum dondu. Neyse şimdi farklı gezegen deneyeceğim. Abi Uranüs'e gel geliyorum. Benim bildiğim bir şey var diyor. Uranüs'ün halkaları yok muydu ya? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Yok herhalde o ne Neptün'dü. Yok. Neyse yok. Uranüs'ün halkaları yok. Halkaları yoktu. Şey var herhalde. Ee, neydi onun adı? Hmm. Satürn değil bu arada. Hem Neptün. Ama öyle şimdi de Uranüs'ün halkaları var. Yani görsel olarak göstermişler. Neyse boşver. Şöyle. Ee, şöyle. Buraya bir daha bir saniye, buraya M harfi yazacağım. Dur. Öf. Ya olmadı ya. Bir dakika, dünyaya gireceğim, tamam mı? Dünyaya. Dünyaya e, bir M harfi çizeceğim, tamam mı? Şimdi şu abi çok büyük oldu. Dur. Resetliyorum dünyanı. Şimdi abicim şuradan e, şunu bayağı bir aşağı çekiyorum. İki, iki kat yeter. M A S T E R. Abi buraya master yazdım şu anda. Ama çok da belli olmuyor. Master. Master yazdım buraya. Neyse. Şimdi ise başka bir gezegenler deneyelim. Mesela makine World'ü kıracağım. Arkadaşlar bir önceki videomu, bir önceki değil de yani videomu izlediyseniz bu e, makine dünyasının nasıl saniyeler içerisinde kırarsınız. Yani kalkanlı nasıl saniyeler içerisinde kırarsınız, onu videosunu çekmiştim. İsterseniz ona da bakın. Abi bu ne ya?
Neyse. Şimdi abicim şöyle bir birazcık içinden geçelim. Tamam mı? Bu en güçlü siyahlardan birisi bu arada. Ve e, şeyini aldık mı? Aldık aynen. Tamam, şimdi resetliyorum bunu, tamam mı? Şimdi abicim buraya ben bayağı bir şöyle bir ay çarp ay atacağım. Bu arada bir önceki videomu izlediyseniz e, part dördü. Oha, kaç tane oğlum, bayağı bir gönderdim lan. Öf, direkt kırdı. Abi oyunum donuyor, oyunum donuyor. Dur, dur. Resetle, resetle. Okey, tamam, donmaz geçti. Şimdi abicim şundan atıyorum şöyle bir bayağı bir o. Arkadaşlar böyle videonun böyle videoların devamını istiyorsanız e, kanalıma like atıp abone olmayı, kanalıma like atıp da yani videolarıma like atıp abone olmayı ve yanındaki bildirim işaretinin hepsini, yani bildirimleri de açmayı unutmayın hepsini. Tabii ki de şöyle hemen şöyle hoppa hoppa kırdım. Şimdi şöyle şöyle dur. Şunu birazcık şöyle bir şunu şöyle bir şöyle şöyle. Hayda gene başladık kalkan. Oh, oh. Şöyle hadi. Ve abi kıramadım ya. Ve kırdım. Ee, birazdan ya birazdan ya da sabah e, iki tane oyun oynayacağım. Ee, iki tane oyun oynayacağım yani. Şöyle. Şöyle. Hoppa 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 hoppa. Ee, şimdi ise bu ne? Bunun adı neydi? Persefon'du. Persefon mu herhalde. Ve sekiz milyar insan var. Bizden çok değil tabii ki. Bizde dokuz milyar falan var herhalde artık. Dünyada yani. dokuz milyar umarım çıkmıştır yani. Her yıl yani yüz elli milyon nüfus artıyorsa ve her gün, her yıl pardon elli milyon azalıyorsa. Neyse bir şuna bir yıldırım atalım. Tamam mı? En büyük yıldırım. Abi ne oldu lan? Abi bir milyar kaldı. bir milyar insan kaldı, onu da ben yok edeceğim. Dur. altı yüz elli altı milyon. dört yüz doksan milyon. dört yüz yirmi beş milyon. yüz yetmiş beş milyon. seksen üç milyon. Aa, ne geldi lan önce? Abi seksen üç milyonu ha şurada. iki milyon.
Abi iki milyonluk nerede kaldı? Abi iki milyon. Heh, sıfır milyon. Neredeymiş? Şurada mı acaba? Şu dünyanın patlat... Şu dünyanın dünya mı? Neyse boşverin. Aha uydu. Ne oldu ya? Abi bayağı bir şöyle bir uydu attım. Bu uydu herhalde. Roket sanırım. Ne yapacağınız? Ya evet, çok iyi. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. O zaman hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı. Oğlum çok ses çıkardılar lan. Resetliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve e, yan ve bildirimlerin hepsini açmayı unutmayın tabii ki de. O zaman hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.